Peygambere olan sevginin hakikatini gösteren belirtiler vardır ve sevgisinin nedenli büyük olduğuna kanıtlar vardır. Bunlar arasında onun Sallallahu aleyhi ve sellem emirlerini ve yasaklarını takip etmek sünnetini öncelikli kılmak ve anlaşmazlıkları ona yönlendirmek bulunur. Bu nasıl olmaz ki Zira Allah Teala bunu sevgisinin bir işareti ve sadakatinin bir kanıtı olarak belirlemiştir. Allah'ın sevgisine ulaşmanın bir yolunun Allah'ın elçisine sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgiye yol olması gereklidir. İkinci olarak ona aleyhisselatu vesselam teslim olmak, hükümlerini kabul etmek ve davasında rahatsızlık duymamak Cenabı Hak şöyle buyurdu, Hayır, Rabbine andolsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık hususunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın, onu tam manasıyla kabullenmedikçe iman etmiş olmazlar. Üçüncü olarak, onu yüceltmek, saygı göstermek ve hayatı boyunca ve ölümünden sonra saygılı bir şekilde davranmak. Dördüncü olarak, ona layık olan övgülerde bulunmak, kendi üzerinde övgüde bulunması veya Rabbinden, Azze ve Celle, onun hakkında övgüde bulunması gibi, aşırılık veya eksiklik olmaksızın yapılmalıdır. Ona yapılan en büyük övgülerden biri, isminin yüce anılması ve kulaklara ve dillere yüce zikri geldiğinde ona salat ve selam getirilmesidir gerçek sevginin ve adaletli sevgi metodunun yansımalarıdır. O sallallahu aleyhi ve sellem, hakikatin orta yoludur, aşırılıklardan, aşırıya kaçmaktan ve eksiklikten uzak durma prensibidir. Onun sallallahu aleyhi ve sellem, arkadaşlarının yoludur ve salih selefin yoludur ve onun yolunu takip eden ehli sünnet vel cemaatten olanlardır. Bu tecellileri ve hak ehlinin yolunu bilmekte, batılın ve ehli sapıklığın yolları ortaya çıkar.